Ama niye toplama soruyorsun da bana çıkartma soruyorsun?
Diğerinde de ona çıkartma soracağım, sana toplama soracağım. Tamam mı tatlım? Hadi bakayım. Sırayla.
Ceyda kulağına bir şey söyleyeceğim. Komşu bu da.
Kelime.
Bu komşuyu saymıyoruz tabii. Git 9 git. Sen saymıyorsun. Bu uzak komşuyu saymıyoruz. Uzak komşu. Bay bay sana.
Çıkartma kız, bu niye değiştiriyorsun bunu?
Uzak komşu. Bay bay sana.
Değiştirme Elif, sen işine bak hadi.
Uzak komşu bay.
Hadi kedi yavrusunu unutma Elif.
Git uzak komşu git. Git uzak komşu 9 git.
Çıldırdı, hadi kızım.
Baba çekmiyor. Neden elinde?
Çekiyor.
Çekiyor mu çekmiyor mu? Ben çekiyorum. Şey girdim baba.
Dur.
Beyaz kare çıktı. Altında çekmiyor.